Yarın hisseleri bolca konuşacağız. Eee, beyaz eşya var.
E, rakamlar çok hoş değil. E, burada yine ihracata biraz bakmamız lazım. Çünkü yurt içinde beyaz eşya tüketiminin azalacağı bir dönemden geçiyoruz. E, bunu Bunu görüyoruz zaten.
Düğünler.
Yani teknoloji marketlerinin rakamlarından görüyoruz. Yani ne kadar bugün çok garip bir yukarı doğru ivmelenme olsa da hani e, orada toplamda hacimin azaldığını görüyoruz.
Hı hı.
Ee, burada e, tabii şöyle bir olay var. E, yani şirket konuşmuyorum diyoruz ama Arçelik çok önemli şirketler aldı, yatırımlar yaptı. Bu Whirlpool birleşmesi. E, burada şuna dikkat etmek lazım. Çok büyüdü mü gibi bir soru da herkesin kafasına gelebilecek bir soru. E, ama beyaz eşya tarafında hani çok böyle ahım şahım bir gelişme yok. Dürüst konuşmak gerekir. E, çok böyle umut verici, işte e, seneye burada cirolarda toplam satış adetlerinde yüzde yirmi otuz artışlar olur diyeceğimiz bir şey yok. E, bizi üzmeyecek şirketler e, ama hani yatırımcı buralarda kalırsa da unutmasın, paranın zaman değerinin çok arttığı bir dönemdeyiz. E, sürpriz işi, hareketler olmazsa, yani şirket haberleri çok stratejik hamleler olmadığı takdirde çok böyle mükemmel sonuçlar göreceğimizi bir süre daha düşünmüyorum.
Peki.